Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim. Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim.
Kalbime işledi yar koca sevdan sensin inan. Beni benden alan bir ömür boyu hep benle kalsan, sımsıkı sarılıp rüyalara dalsam, solsam seninle de fark etmez. Bu adam asla senden geçemez, senden sonra kimseyi sevmez. Seninleyken sanki zaman geçmez bitmez inan. Sana olan sevdam, tut elimi aşkım etme bir kelam. Senden başkası yar bana haram. Bu adam yalnız sana harman, hatıran inan hep benimle. Beni bırakıp da gitme ellere, ben nasıl severim yar yerine. Cevap ver artık koca sevgime. Sevginle aşar bak bu beden, isteme benden geçemem senden. Tut hadi elimi geçelim serden, güzel gözlerin aldı beni benden. Senden geçmek kolay mı sanki, ve de çok sevdim ben harbi. Sensin bu adamın yar helali, gözümün önünden gitmez hayali.
Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim. Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim.
Ölümüne seversin evet, kimisi inanmaz, kimisi dalga geçer. Sen platonik dersin ama o takmaz. Koca sevgine değer vermez. Hani onu bir de başkasıyla görürsün ya, bedenin donar, hıçkırarak ağlamak istersin. Gözlerinin içine bakar, nefretle hem de, sen yine seversin. O bütün aşkının, ona karşı bütün hislerinin yalan olduğunu düşünürken, sen o dönecek diye beklerken, o aslında başkalarıyla mutluluk dolu yarınlarının hayalini kurmaktadır. Çıkıp karşısına söylemek istersin, o seni görmez bile. Yanındakine her zaman kıl olursun. Ne zaman, ne zaman kader yüzüne güldü ki birader, mecbur unutursun.
Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim. Ben seni ölümüne sevmişim, ben sana yarim demişim, seni kalbime kilitlemişim. Sensin benim her şeyim.